That called for joint patrolling, as Çağrı Bey was saying, may have even had something to do with the return.
Cumhurbaşkanı ERDOĞAN'IN bu sözü ne anlama geliyor? Ve neden bazılarını çok rahatsız etti?
Yurt içinde terör örgütlerinden ekonomimize kurulan tuzaklara, sınırlarımız dışında bekamız için gerçekleştirdiğimiz harekatlara kadar tüm mücadelemizi bu anlayışla yürütüyoruz. Bize ne diyorlar? Suriye'de ne işiniz var? İdlib'de ne işiniz var? Libya'da ne işimiz var?
Buraya çok dikkat.
Buralarda ne işimiz olduğunu çok kısa zamanda çok çok iyi anlayacaksınız. Buralarda ne işimiz olduğunu çok kısa zamanda çok çok iyi anlayacaksınız.
Videoya başlamadan önce şunu belirterek videomuza devam edelim. Bu konu siyasi bir konu değildir. Devletin tepesinden gelen ve dünyaya ilan edilen bu açıklamanın altında nelerin yattığını birazdan net bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi başlayalım. Kanallarımızı takip edenler iyi biliyor ki Gerçekler TV kanalımızda her şeyi önceden biliyorlardı. Büyük Plan isimli bir videoyu bir ay evvel hazırlamıştık. O videomuza sizlerden çok yoğun ilgi gelmişti. Biz orada kısaca devlet aklından bahsetmiştik. Geçtiğimiz günlerde ise Cumhurbaşkanı'nın özellikle Cumhuriyet tarihimize kara bir leke olarak kazınan 27 Mayıs olayının gerçekleştiği Demokrasi ve Özgürlükler Adası açılış törenine denk getirerek yaptığı açıklama bir nevi bizim o videomuzda anlattıklarımızın bir sonraki aşamada nelerin olacağının sinyalini vermiş oldu. Değerli arkadaşlar, değerli Türk tarihçisi hocamızın bize verdiği destekle öncelikle şunu belirtelim. Geçmişteki binlerce yıllık devlet yönetim şeklimizi incelediğimizde dönem dönem imparatorluklar kurup imparatorlukları yıkan, onu farklı bir boyuta taşıyan bir devlet aklının olduğunu artık herkes anladı. Bu konuyu detaylı anlatmak isteriz. Ancak birçok arkadaşımızın bizim ne anlatmaya çalıştığımızı zaten anlamıştır. Asırlar boyunca gerek Göktürkler, gerek Selçuklu, gerek Osmanlı Türk imparatorluklarına baktığımızda sayısız düşmanla mücadele etmiş, İslam'a sancaktarlık yapmış bir devlet anlayışını görüyoruz.
Bu anlayışta içinde birçok devleti barındırdığı için düşmanı da bir o kadar fazla olan bir yönetim, hatta Türk imparatorluklarına karşı düzen kurmaya çalışan düşmanlar çeşitli kılıklara girerek onunla berabermiş gibi görünüp defalarca sırtından vurmaya çalıştığını bütün tarihi kayıtlarda sabittir. Türk devlet aklı binlerce yıllık geleneğini kullanarak yanındaki düşmanları tespit edip birçok tavizler verip ardından da tamamen yok etmiştir. Bunun sebebi de kripto olan yapının ortaya çıkıp kendini belli etmesini sağlamaktır. Türk tarihinde bu hamlelerin defalarca yapıldığını görüyoruz. Hatta öyledir ki kripto olan düşman iyice azması için teşvik edilir. Ona fırsat verilir, imkanlar tanınır. Bu imkandan faydalanarak kripto olan bütün yapılarda meydana çıkar. Ardından da herkesin bildiği üzere devlet gelir ve birden üzerlerine ağırlık çöker. Biz buna yok oluş ağırlığı deriz. Az evvel bahsettiğim videomuzda bir ay evvel bu konuyu kısmen değindik. 2002 yılındaki seçimlerden tutun günümüze kadar gelen bütün hamleleri ve kurulan bütün planları derin bir aklın kurduğunu anlamamak mümkün değildir. Hiçbir devlet ekonomisi çökme noktasına gelmişken 10 yıl içerisinde dünya devleriyle yarışır hale gelemez. Bu ilk önce fiziğe aykırıdır. 15 Temmuz'dan tutun terör olaylarına, sınır ötesi hareketlerden tutun savunma sanayindeki atılımlara, sağlık sektöründen tutun bugünkü yaşadığımız salgına, turizmden ağır sanayiye, her alanda dört dörtlük başarı gösterebilmek bir kişinin işi olmadığını o videomuzda da belirtmiştik. Bunun bir devlet aklı olduğunu söylesek yanılmayız. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın 27 Mayıs günü ada açılışında 5 kelimeyle özetlediği, aslında altında yüzlerce sırlar yatan o konuşmasını dinleyelim.
Yurt içinde terör örgütlerinden ekonomimize kurulan tuzaklara, sınırlarımız dışında bekamız için gerçekleştirdiğimiz harekatlara kadar tüm mücadelemizi bu anlayışla yürütüyoruz. Bize ne diyorlar? Suriye'de ne işiniz var? İdlib'de ne işiniz var? Libya'da ne işimiz var? Buralarda ne işimiz olduğunu çok kısa zamanda çok çok iyi anlayacaksınız.
Dikkat ederseniz bizim Gerçekler TV kanalımızda o videomuzda ne anlattıysak burada kelime kelime tekrarlanmış oluyor. Biz o videomuzda sınırımızın ötesi Akdeniz ve diğer faaliyet gösterdiğimiz, mücadele ettiğimiz birçok alanda ve Türk devletleriyle yapılan anlaşmalar da dahil olmak üzere büyük müjdeleri bizzat devletin başından duyacaksınız diye videomuzda belirtmiştik. İzlemeyen arkadaşlarımız o videomuzu mutlaka izlesin. Şimdi burada Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, dikkat ettiyseniz üstüne vurguluya vurguluya söylediği kelimeler bazı mihrakları inanılmaz rahatsız etmiş durumda.
Bize ne diyorlar? Suriye'de ne işiniz var? İdlib'de ne işiniz var? Libya'da ne işimiz var?
Buralarda ne işimiz olduğunu çok kısa zamanda çok çok iyi anlayacaksınız. Çok kısa zamanda çok çok iyi anlayacaksınız.
Salgın bittikten sonra özellikle sınırımızın ötesinde, Akdeniz'de, doğalgaz faaliyetlerinde, Ege konusunda ve münhasır ekonomik bölge anlaşmasını yaptığımız ve şu anda da mücadele ettiğimiz o malum devletle ilgili, bunun yanı sıra özellikle Türk devletleriyle yapılan anlaşmalarda çok büyük olaylara sahne olacağını şimdiden Cumhurbaşkanı söylemiş oldu. Ama bunun ne olduğunu şu anda kimse bilmiyor. Biz bunu önceden tahmin etmiştik. Bu konu hakkında müjdeli haberlerin ne olabileceği konusunda düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Biz öngörü olarak şunu söylesek yanılmayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti şu an yaşadığı salgın sürecinden başarıyla çıktı desek yanılmayız. Zaten bunun en güzel kanıtı da normalleşme sürecinin hızlanması. Ve geçtiğimiz günlerde Amerika'nın eski Dışişleri Bakan Yardımcısı Matthew Bryce'ın şu açıklamasını dinleyelim. Sosyal medyaya baktığım zaman Türkiye'nin salgınla çok sıkıntı çektiğini zannediyordum. Gerçek verileri öğrendiğimizde dünyanın en başarılı devleti olarak Türkiye karşımıza çıkıyor. Bence Trump Erdoğan'a örnek almalı, dedi. İşte bu sözler bile aslında her şeyi açıklıyor. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin artık salgın sürecini de başarıyla bitirdiğini söylesek yanılmamış oluruz. Hemen salgından tamamen çıktıktan sonra büyük ihtimalle Türk devletleriyle yapılan anlaşmalarda bir birlik sağlanacağını ve buradan güzel bir müjdenin geleceğini düşünüyoruz. Belki bunun adı da Turan olacak. Bu birliktelik dünyadaki Türk varlığını yeniden ayağa kaldırıp zulüm çekenlere derman olacağını düşünüyoruz. Şunu da parantez içinde belirtelim ki biz Türk Turan Birliği derken bazı arkadaşlarımız alınmasın. Turan demek bu topraklar üzerinde yaşayan her vatandaşımızın geniş kapsamlı diğer Türk devletleriyle buluşması demektir. Siz buna Türkiye Birleşik Devletleri de diyebilirsiniz. Bunun yanı sıra özellikle vurguladığımız Akdeniz mevzusunda çok büyük bir müjdeli haber salgın sonrası devletin tepesinden açıklanacaktır vurgumuzu yineliyoruz. Bununla beraber Fatih gemisinin Karadeniz'e hareket etmesi ve Tuna 1 lokasyonunda sondaja başlayacağı haberinden sonra da burada da müjdeli haberler alacağımız kesindir. Çünkü Tuna 1 lokasyonu Rusya bağlantılı doğal gaz yataklarının ana bağlantı olarak geçtiği bir bölge. Barbaros Hayrettin Paşa gemimiz uzun zaman önce bu bölgede sismik aramasını bitirmiş ve noktaları belirlemişti. Bunlardan bir tanesi de Tuna 1 lokasyonuydu.
Akdeniz'deki 4 tane gemimiz hala faaliyetlerine devam ediyor. Salgın sebebiyle birçok devletin gemilerinin çekilmesiyle de saha tamamen Türkiye'ye kalmış durumda. Bunun yanı sıra Karadeniz'de de Fatih gemimiz Tuna 1 lokasyonuna sondaja başlayacak. Akdeniz ve Karadeniz dahil olmak üzere topyekün çok büyük bir müjdeli haberi yakında duyacağız. Bu haberi duyduğumuzda 50 milyar dolar yıllık petrol ve doğalgaz alan ve bu yüzden cari açık veren ve buna rağmen salgın dahil akla hayale sığmayacak yatırımları yapan ve bitiren bir devlet konumundan o 50 milyar doları da sıfırlayıp bir de üstüne doğalgaz ve petrol satabilen bir ülke konumuna geldiğimizde nelerin olabileceğini hayal ediyor musunuz? Bugün hükümete muhalefet yapacağım diye devletine vuranların cepleri dolup taştıktan sonra yine isyanlarına devam edecekler mi? Merak ediyoruz. Bunun yanı sıra Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması'nı yaptığımız o malum devlette de çok büyük bir anlaşma kapıda ve burada da müjdeli haberler alacağımızı yine Erdoğan'ın o açıklamasından okuyabiliyoruz. Son olarak da sınırımızın diğer tarafında da faaliyetlerimizin hızlanıp büyük planlar dahilinde hiç ummadığımız hamlelerin olacağını yine o açıklamadan okuyabiliyoruz. Bu anlattıklarımızdan kafası karışan arkadaşlarımız olursa videoyu başa sarıp tekrar izlesinler lütfen. Çünkü bu videomuzda anlattıklarımızın hepsini tek tek yaşayacağız. Nasıl ki Gerçekler TV kanalımızda 50'ye yakın video hazırlayıp her videomuzda size önceden bilgi verip haklı çıktıysak, hiç yanılmadıysak yine yanılmayacağız. Hep belirtiyoruz, altını çiziyoruz ki unutulmasın diye. Bu topraklar üzerinde yaşayan bütün kardeşlerimiz köken ve aidiyet ayrımı yapmadan hepimiz birbirimizle kardeşiz. Birbirimize sımsıkı kenetlenerek devletimizin arkasında durup bu süreçleri tamamlanmasını sağlamak en asil görevimizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.